Deccal, İslam inancına göre kıyamet alametlerinin en büyüklerinden biri olarak kabul edilir. Deccal'in ortaya çıkışı, kıyametin yaklaştığının en belirgin işaretlerinden biri olup, Müslümanlar arasında büyük bir fitne ve karmaşaya neden olacak bir olay olarak kabul edilir. Bu makalede, Deccal'in kim olduğu, ortaya çıkışının belirtileri, yapacağı fitneler ve Müslümanların ona karşı nasıl korunabilecekleri ele alınacaktır. Deccal kimdir? Deccal, Arapçada aldatan veya sahtekar anlamına gelir. İslam inancına göre, Deccal, kıyamet günü yaklaşırken ortaya çıkacak ve insanları saptırmak için büyük fitneler çıkaracak bir figürdür. Deccal'in fiziksel özellikleri ve yapacağı eylemler, hadislerde ayrıntılı olarak anlatılmıştır. Deccal'in fiziksel özellikleri. Peygamber Efendimiz, Deccal'in fiziksel özelliklerini çeşitli hadislerinde belirtmiştir. Bu hadislerden bazıları şöyledir. Deccal, tek gözlüdür, bir gözü kördür ve bu göz üzüm tanesi gibi sarkıktır. Alnında kafir kelimesi yazılıdır ve bu yazı her Müslüman tarafından okunabilir. Deccal, büyük ve güçlü bir yapıya sahiptir. Deccal'in ortaya çıkışının belirtileri. Deccal'in ortaya çıkışı, İslam eskatolojisinde kıyamet alametlerinin en büyüğü olarak kabul edilir. Deccal'in ortaya çıkışı öncesinde ve sonrasında meydana gelecek bazı belirtiler şunlardır. Kaos ve kargaşa, dünyada büyük bir kargaşa ve kaos hakim olacak, insanlar arasında fitneler artacaktır. Doğal afetler, büyük doğal afetler, depremler ve felaketler yaşanacaktır. Sosyal bozulma, ahlaki değerlerin yitirilmesi ve toplumda büyük bozulmalar meydana gelecektir. Deccal'in fitneleri ve aldatmacaları. Deccal'in ortaya çıkışıyla birlikte, insanları saptırmak için birçok fitne ve aldatmaca yapacağı belirtilmiştir. Hadislerde, Deccal'in sahte mucizeler göstererek insanları kendisine iman etmeye zorlayacağı ifade edilmiştir. Sahte mucizeler, Deccal, yağmur yağdırmak, bitkileri yeşertmek gibi sahte mucizeler gösterecek ve bu mucizelerle insanları kendisine inandırmaya çalışacaktır. İnsanları aldatması, Deccal, cennet ve cehennem gibi gösteriler yaparak insanları kandıracaktır. Onun cenneti aslında cehennem, cehennemi ise aslında cennettir. Ekonomik ve fiziksel güç, Deccal, büyük bir ekonomik ve fiziksel güce sahip olacak, açlık ve kıtlık dönemlerinde insanlara yiyecek ve içecek sağlayarak onları kendisine çekecektir. Deccal'e karşı korunma yolları. Müslümanlar, Deccal'in fitnelerine karşı korunmak için Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uymalıdır. Hadislerde, Deccal'den korunmak için bazı dualar ve sureler önerilmiştir.
Dualar ve sureler, Kehf suresinin ilk on ayeti ve son on ayetini okumak, Deccal'in fitnelerinden korunmak için önemlidir. Güçlü iman, Müslümanların imanlarını güçlü tutmaları, Deccal'in fitnelerine karşı en önemli koruyucu faktördür. Allah'a olan inanç ve bağlılık, Deccal'in aldatmacalarına karşı direnmeyi sağlar. Toplumsal dayanışma, Müslümanların bir arada olup dayanışma içinde olmaları, Deccal'in fitnelerine karşı güçlü bir savunma oluşturur. Sonuç: Deccal'in ortaya çıkışı, İslam inancında kıyamet alametlerinin en büyüklerinden biri olarak kabul edilir. Onun yapacağı fitneler ve aldatmacalar, insanların imanını sınayacak ve büyük bir karmaşa yaratacaktır. Müslümanlar, Deccal'in fitnelerinden korunmak için Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uymalı, imanlarını güçlü tutmalı ve Allah'a sığınmalıdır. Deccal'in fitnelerine karşı bilinçli ve hazırlıklı olmak, Müslümanların bu büyük sınavı başarıyla geçmelerine yardımcı olacaktır.